Tabi Kur'an-ı Kerim'e kesinlikle abdestsiz tutulmaz. Abdest şarttır. Bir zamanlar Ankara'ya, o zamanlarda e, Diyanet İşleri Başkanlığı ile hacca giden hocalar başkanlıkta imtihan ederlerdi. Öyle bir imtihana ben on yedi sene Ulusoyların Hac Kafile Başkanlığını yaptım. Din Görevlileri Başkanlığını. İşte imtihana gittik. Kızılay'da Sefer Ulusoy'a uğradık hoca arkadaşlar. Oradan imtihana gideceğiz. İçeriye girdim. Kıyafetimiz o zaman Başbakan Ozal. Sarıklı cübbeli gittik o zamanda da. Ben yazıhanesine girdim Sefer Ulusoy'un arkadaşlara beraber, bir orada bir paşa oturuyor. General oturuyor orada. Girer girmez bizi gördüğümü anladım. Adamın bozuldu her tarafı. Dedi ki fakat Sefer Ulusoy akıllı anladı, bu paşa pot kıracak burada. Paşayı pot kırmasın diye şöyle dedi ona. Paşam dedi, bu bizim aile hocamızdır dedi. Yani tanışırız demek istedi ama paşa kafası ne desen de ona. Bağ çaktı şeyi. Dedi ki sen dedi hoca mısın dedi. Evet dedim. Dedi ki e, Kur'an-ı Kerim dedi, Kur'an-ı Kerim dedi, Kerime dedi, abdestsiz tutulur mu dedi, tutulmaz mı dedi. Aynen. Anladım. Bu bizim şey vardı ya, Profesör Yaşar Nuri'nin hataları. Onlar çünkü onu hoca kabul ediyorlar. Kafadan keseyim onu dedim, uzun olmasın bu iş. Dedim ki paşa, Kur'an-ı Kerim dedim beşer sözü olmadığı için dedim. Allah kelamı olduğu için Kur'an-ı Kerim, onu indiren kelamı ilahiyesi olan içindeki ayetlerde dedim, la yemessuhu illel mutahherun. Bakın nasıl kafadan kestim ona ama fayda yok. Bakın bunu deyince insan ses çıkarır mı da? Dedim ki Allah kendisi diyor ki bu benim kelamımdır. Buna abdestsiz tutulmaz. Cünüp tutulmaz. Temiz tutulur buna. Dedi ki hemen Yaşar Nuri dedi tutulur diyor dedi. Hemen.
Dedim, o zaman onu Yaşar Nuri'ye sorun dedim. Niye diyor onu Yaşar Nuri? Dedi ki bana, İnşallah dedi yakında yeni bir din kuracak dedi. Bak hep kafaları hep onlara bağlıydı. Onlara matuftu. Hepsi. Onun için Rabbimiz, Halikimiz bizi elhamdülillah dini mübini İslam üzere yarattı. Allah'a şükrediyorum. Siz de düşünün, taşının, bakın cemaat. Ben şuna çok şükrediyorum. Bir aciz kardeşiniz, bir kul olarak. Elhamdülillah Allah bizi tahsilimiz için, yani okumamız için memleketin en büyük, en tekva hocası Oflu Hacı Dursun Efendi, o büyük zattan Arapça okumayı nasip etti bize. Keza o büyük zatın talebesi şu anda İstanbul'da Şeyhimiz Hacı Mahmud Efendi'nin de manevi elinden tutturdu. Bunlar bizlere Allah'ın bir ikramıdır, ihsanıdır. Hakikaten söylüyorum, eğer batıl kimselerin yanına olsaydın sen kurtaramazdın cemaat-i Müslüman. Kolay değildir. Çünkü onu görüyorsun, o ne yapıyorsa onu yapıyorsun sen de. Allah'a Celle Celaluhu Hazretlerine şükürler olsun.